Supply drop'u alacağız <clears throat> dedik. Adamlarımızın hepsi ayarlandı. Bu göreve gitmiyoruz. Papi, bana hemen Liberation üçü buldurt adamlarına. Gerekirse kamçıyla mamçıyla bir yolunu bul. Bulun bana bunu. Ben şurada bir, bir sosisli sandviç yiyip geleceğim. Nerede o? Şurada.
The outcome of this research can only further our advances, Commander.
Derken Resistance Communications'ı icat ettik. Aklımıza bir fikir geldi. iki bin otuz beş yılında dedik ki radyo. Radyo olabilir mesela yani. Carry on. Radyo fikrini bulunca
Commander, we can now work to establish contact with local resistance groups operating out of regions around the globe.
biz neredeyiz? Hindistan'dayız. Hintli düğünleri yaptırıyoruz.
Once we've collected sufficient intel to make contact, we'll need to scan the target region for the operative signal.
Intel'le yapılacak. Şimdi East Africa, East Asia. Şimdi oyunu birazcık şey oynamak için ee, azıcık elle tutulur bir stratejik map oyunu olabilmesi için şu anda en baştaki plan gereğince hemen contact kurmayacağım ve e, Black Site'ın yerini öğrendiğimiz zaman contact kuracağız demiştik. Zaten bütün hikayede oydu. O yüzden Otoboka göreve gitmeyeceğiz dedik ama ondan sonra yok paşayı çıkart, yok Smash and Grab'e Kaan ile gitmek istiyor falan derken gittik. Hala Advanced Strength'in bir kalmış olması da oyunun normal level'da olmasından kaynaklanıyor. Yoksa zaten şu anda birinci level'da kalmazdı. Ben bu planı uyarınca şu anda contact kurmuyorum. üç, bir bölü üç contact'im var. iki contact kurabiliyorum. Ben niye bunu icat ettim o zaman? Madem yapmayacaktım. Herhalde research yoktu yapacak. Ama contact'e başlamıyorum şu anda. Bu Advanced Strength'in <clears throat> en azından şeye kadar başlamıyorum. Ee, Advanced Strength artık önemli değil, biz üste gidiyoruz dediğim ana kadar başlamıyorum. Ondan sonra da azıcık daha bekleyip şey yapmak lazım. Neredeymiş Black Site deyip, çünkü dünyanın öbür ucuna gideceğiz. Nereden gideceğimize karar verip ondan sonra açılacak. Ondan sonra zaten şeyi düşünüyorum.
Commander, the lab is currently idle. We're wasting valuable time and resources by not conducting any research.
Takımları iki ya da üç tane takım haline getirip dünyanın değişik bölgelerinde görevlendirmeyi düşünüyorum.
Please consider providing us with a directive as soon as possible.
Ama önce şu Hindistan'ı bir kurtaralım abi. Hindistan dünyanın en önemli yeri. Hindistan'ı bir kurtarmamız lazım. Resistance Comms Facility yapabilirsin. Yapamam. Hiçbir ciğerim yetmez ona benim. Radio Research edebiliriz. Bir de yeni contactlar açıldı diyorsun. Bakıyorum. Tamam abi. Advanced Officer Autopsy yapabiliyorum. Yapamıyordum çünkü ikinci scientist'i istiyordu. Kadir İnanır gelince oldu. Officer Autopsy olur. Hybrid Materials olur bu arada. Yani o da olur. Otopsilere girene kadar. Officer Autopsy kaç gün? on iki gün. Hybrid Materials altı gün. Abi leave şey kaç gün? on günde Proving Ground geliyor. Hybrid Materials bana ne sağlayacak emin değilim.
Tam olarak emin olamıyorum. Hibrit Materials ne sağlayacak ama herhalde West Mest bir şeyler yaptırtacak.
Hello, Commander.
Herhalde öyle bir şeyler yapacak. Belki hibrit otomobil falan yapmamızı sağlar. O kadarını da şey yapamıyorum. O yüzden Officer'a doğru ama şimdi yaptık Proving Ground'u. Bu yüzden erken yaptık. Ben de bu yüzden otopsiye basıyorum. Çabucak şu Skulljack projesini halledelim arkadaşlar. Bakın bakalım, zaten ikinci Scientist'e bu yüzden gittik.
The Advent officers appear to be similar, if not physically the same as the common Advent trooper in terms of power and agility.
Şimdi bu heriflerin kafasına nereden çip takılıyor? Serbülent'i dinlemeliydik.
However, field reports indicate a more developed mental acuity, as the officers do provide tactical direct.
Hibrit armor açar şey. Serbülent'i dinlemeliydik zaten Mösyö projesinin mottosu Sinancığım, biliyorsun. Daha doğrusu Serbülent'i din, dinlesek başka, dinlemesek başka.
I have to admit, there is something exciting about working under the more intense conditions found on the Avenger.
Şöyle diyeyim, Serbülent'i mutlaka dinle tabii ki. Bir kere büyüğün dinlemen lazım ama dediğini yapmayacaksın.
Every decision, every development is of the utmost importance.
Ama dinleyeceksin. Dinledik bak, bir şeyler yazıyor adam orada.
There's no room for mistake.
Deden yaşıtı <laughs> adam tabii yani, doğru söylüyor. Serbülent'i dinlemeliyiz ve dediğini yapmamalıyız. Burada bunun sarı yanmasının tek sebebi Hande midir? Hande'dir. Ne yapalım? Hande, gerçekten sana bir fonksiyon buluncaya kadar seni şey yapacağım. Levelini henüz vermiyorum. Ve ben zaman geçirmeye devam edeceğim. Şu supply drop'u bir alayım. Kaç gün diyor acaba? Bir gün. Onun ötesini söylemiyor. Hadi papi. Aldım supply'ımı. Kaç supply geldi şimdi? New stuffs available. Bakalım.
Avenger plotting new course.
Kaç supply geldi anlamadım. yirmi üç mü geldi?
Market is open.
Buy. Burada da yok. Jan Jaworski kim abi? Benim adamlarım nerede oğlum? Bunlar kim? Ya bu çalışmıyor bu oyuna. Tesadüfen Halil Paşa'yı Allah'tan hapisten kurtardık, yoksa hiç çalışmıyor diyecektim ama demek çalışabiliyor. Buraya düşmüyor mu bizim adamlarımız? Hep hapisteler mi bu herifler? Anlamadım ben bu hikayeyi. Neyse, buradan satın alacağımız adam yok. Zaten param da yok bir şey satın almaya da. Almak zorunda kalmadım. Zaten şeyden, rookie'lerden, Hande'de event'ten geldi. Aynen öyle. Rookie'lerde var abi. Almam gereken bir sürü adam var rookie'lerde hatırladığım kadarıyla. Benim buradan rookie yetiştirmem lazım. Mert, Baki, Ruhi, Özgür. Zaten bunları alıp Özgür Gürle. Bu adamın adı Gürler galiba da o da Amerikalıymış. Tankut. Bu herifleri almak ve üçüncü takımı kurmak gerekiyor. Bunu bir tasarım yapmak lazım. Artık bunu şey yapacağım. Buradan çıkarken <laughs> birkaç yere, dünyanın <laughs> dört bir yanına yayılırken zaten başka rookie'ler yetiştirmeye başlayacağız diye tahmin ediyorum.
Maybe once this is all over, we should take this ship and go colonize one of their planets.
Burada levelli adamlarla şu işi hızlıca yapıp Liberation'ım. Sonra her takıma bir rookie, iki rookie, bir rookie, iki rookie falan falan şeklinde dünyanın çeşitli yerlerinde partiler yapacağız. İnşallah doğru bir strateji kuruyorumdur. Önce Hindistan. Şeyi bu. Make Hindistan great again. Hindistan first. Benim şeyim bu.
Backstory yollayayım mı? Sen yolla tabii abi. Patronlar hocasına yolla zaten backstory. Özellikle de bir kısıtlama mümkünse. Şunu yapmakta zorlanıyorum. Bomba at, atmıyorum. Yok efendim silahımı mesela Overkill'in dediği gibi silahımı kullanmayacağım falan. <laughs> Silahımı kullanmayacağım diyen askerim var. Ee, buraya gönderme. Burada karambole gider. Patronlar locasına yaz lütfen. Ee, dönüyorum ve Papi'ye yardımcı olacağım. Tek başına bu işi beceremiyor bu herif.
Setting course for India.
altmış iki supply'ım var. Sıfır income'ım var Papi. Bana birkaç görev bul da o görevi yapacağım. Sonra sizi armut toplamaya göndereceğim adamlarınla beraber. Hadi Liberation üç. Haydi Papi. Pi boş boş geçiyor. Bizim de elimiz kolumuz bağlı. Nasıl bağlı? Nasıl bağlı? Buldunuz bir şey. Dur bakayım. Niye elim kolum bağlı? Koca Hindistan. Gezin. Bulun bana şu şeyi yerini. Neyse şu şey işte. Bilgisayarlar <laughs> yavaşlıyor. <laughs> Bilgisayarları yavaşmış. Review Target Liberation. Tebrik ediyorum papicim. Bilgisayarın çalışmış. Liberation Hinder Advent Operations. Güzel. V I P var. Ağzıyla oynuyor oynuyor. <laughs> Aynen öyle. Ha, şimdi Neutralize Target. Bir adam var. Bir kötülük adamı var. Dark V I P. Bu herifi neutralize ettiğimiz zaman Liberation'ı alacağız. Our efforts have led to us, us to a human Advent official who is advising enemy operations in this region. We need that person removed. Tamam, bu adamı indirmemiz lazım. Şey yapmayı becerememiş belli ki Papi'nin adamları. Cep telefonunu patlatmayı becerememişler adamın. O yüzden adamı gidip vurmamız gerekiyor. Ama vurmak yerine capture edebilirsek bir tane daha resistance contacts. O zaman capture edeceğiz ama dört gün ve bu haliyle light. Yani ve buraya ben belli ki şey gönder basacağım. Intelligence basacağız. In, Intel Başarılar Kulübü, Intel Basanlar Kulübü. Aynen öyle abi. Bakalım Intel basacağız ama bir şekilde mümkün ise neutralize tamam. Kesin bir sniper götüreceğiz yani. Yani en kötü öyle bir deployment, öyle bir şey çıkar ki herifi sniper'la vurup sonra kaçacağız deriz. Ama sniper'la herifi vurmak yerine yani Tatar gidiyorsun bu göreve. Capture etmeye çalışmanızı da tercih ederim. Bakalım. Buldular çocuklar. Bu görevi beter etmememiz gerekiyor. Susturuculu Shinobili filan. Abi öyle olmaz o iş. Monster Holmes. Monsieur Holmes. Öyle olmaz o iş. Yani biz öyle deneriz. Susturucu Shinobi filan. Baksana light başlıyorlar. Basarsam very light. Uf. Dört kişi gitmek zorundayım. Dört kişi adam capture edeceğiz.
Bir de o zaman bu takım gidecek. Bir de sniper olmak zorunda bunların. En kötü ihtimalle vurmak için sniper olmak zorunda. Dışarıdan sniper almayacağız. Kaan gidecek. Kendi takımıyla. Peki. Ama beş kişi gidersek olmuyor bu hikaye. Extreme Light'a gideceğiz. Birimiz sniper, dört kişi. Kim gitmeyecek? Technical mı gitmeyecek? dört kişi olduğumuz için tabii technical istiyoruz. Herhalde Ice Flame gitmeyecek yani. Bilmiyorum ki, baklava da gitmeyebilir. Grenadier. Nasıl gideceğiz bu işe? Area bir şey istiyoruz, o kesin yani. beş gidelim, Intel basalım. Abi Intel basınca bile yüzde very light diyor. Intel basalım, yüzde yüz elli olsun. Baksana burada yazıyor abi, Intel bastığımız haliyle şu anda very light'a gidiyoruz. Intel basarak extreme light yapamıyoruz yani. Ha, beş kişi very light'ı alırız diyorsak yani kaç kişi oluyor? on iki kişi mi oluyor? beş kişi on iki kişi alırız, bir de aradan adam ele geçiririz. Shinobi yok burada bir de. Üf. Şöyle bir şey düşünelim. Sabit takımlardan biri yerine Shinobi'ye ihtiyacımız Concealed Start. Shinobi'ye ihtiyacımız o bakımdan yok. Adamı indirmek için sniper yerine Blade Master kullanalım. Yani Shinobi olarak gelsin, adamı aldık aldık almadık Blade Master ama ondan sonra Blade Master oradan çıkartamayız. Ya gerçekten zor bir şey. on iki kişinin içine gireceğiz. Adamı alacağız, çıkaracağız filan. beş kişiyle. Zor bir görev bu. Bir şey olmaz. Yeah geldi oradan. altı kişi gidersek, very light yaparsak peki. Buraya bir adam random bir Shinobi koy. Şeyi koy işte, Overkill'i. Light. yüzde yüz on yedi ile light. Bir, işte evet, bir sniper bir Shinobi ile spotlayıp uzaktan vurmak her zaman bir ihtimal. Monsieur Holmes ama Monsieur Holmes e, capture artı bir şey diyor, contact vereceğim diyor. Capture etmeye çalışmam. Çalışırsan çok iyi olur diyor. Bayağı önemli bir resource çünkü Resistance Contact. Hele benim Avenger setup'ımın kötü build edildiği düşünülürse, çarpık kentleşme düşünülürse Avenger'ın içinde olan, yoksa o her zaman bir seçenek. O her zaman bir seçenek yani. Bu arada bununla da olur o. Bütün takım gitmeyiz. Gider Overkill bakar. Flinta bir yerden bir açı bulur, vurur. Overkill geri kaçar. Bu her zaman yapılabilir. Ama capture peşinde gittiğimiz için ben burada biraz karıştı bu iş. Heavy. Yani Papi bulabile dört günde bulabildin şu işi. Bir birazcık daha bilgisayarlarınız hızlı çalışsaydı bu iş daha kolay olacaktı gerçekten. Ya ne yapayım off diye bağırıyor. Ee, Gittik, adamı aldık. Hareket halindeyiz. Adamı aldık, kaçıyoruz. Ice Flame'in basılı tutması orada işe yarar. Bak. Ice Flame, biz kaçıyoruz. Adamı alan kişi kaçıyor. Ice Flame de basılı tutuyor. Suppression, mappression yapıyor. Mutlaka çalışır. Baklavanın flashbangleri işe yarar. Adamı aldık, kaçıyoruz. Sahneyi düşünüyorum. Gittik, vurduk, bir yolunu bulduk. Herifi birisi vurdu sırtına. O birisi kim bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle ya Flamer'cı ya Ice Flame, şey ee, Overkill. Biri ulaştı. Herifin sırtına vurdu. Geri kaçıyoruz. Sniper desteğimiz var. Flashbang atıyoruz. Area suppression yapıyoruz ve kaçıyoruz. Bu sahne güzel. Bu sahnede kaçmak yok, bam bam bam. Yani eninde sonunda kaçacağız ya abi. Reinforcement gelecek, bir şeyler olacak. Bu sahnede ee, Ranger şey. Ateşli adamları yakmak da işe yarar. Yanan adamlar ateş edemiyor. Evet. Bu sahnede Ranger galiba. Yani oyundaki en iyi class. Ranger'ı çıkarırsam Sniper'la gittik. Gerekirse en kötü ihtimalle böyle bir şey yapıp Goldin'i çıkartırsam hala on iki kişiler. Flamer'lar, Flamer'ımız var. Sniper'ımız var. Basılı tutan Gunner'ımız var. Baklava ile Ice Flame geri çekilme, adamı alıp geri çekilme sırasında düşmanı yavaşlatacak olan adamlar. Keza Flame filan da. En kötü ihtimalle Kaan adamı vurdu kaçtık yapabilmek için sniper olarak geliyor. Monsieur Holmes elementary my dear Watson dedi. <laughs> Bütün silahlara susturucu taksak zaten sonra çıkarabiliyoruz. Abi susturucuyla bilmiyorum yüz kırk dört olur mu bilmiyorum. Kaç susturucum var onu da bilmiyorum ama en büyük silahıma susturucu takmaya çalışayım. Susturucum bir tane var, taktım. yüz kırk beş. Bir değiştirdi bu arada. Fena değil. Ama ulan acaba yüz elli olsa mesela ulan olur mu lan? Kim ama nasıl olacak abi? beş puan. Adamların üstünden bir şeyler sökmeye çalışacağım şimdi. Adamların üzerinden bir şeyler sökeceğim. Mesela medikitsiz gitsek mesela. Bir şey olmaz yeah diye. Şu flashbang'i almasak olur çünkü zaten flashbang atan Gunner'la Specialist değiştirip beş kişi gidersek. Abi Gunner'la Specialist aynı şey değil ama o Gunner lazım bize. Gerçekten area suppression'a ihtiyacım var. yüz kırk sekiz oldu. Fena gitmiyoruz. Burası dolu. Ali de geldi. Yani, üf, senden bir bomba sökeyim. Sinan'dan bir bomba söktüm. yüz kırk dokuz. Bir kere bir denemek için bir yerden bir bomba söküyorum. Şu bombaları da söktüm. Extremely light. yüz elli yeşil. Bak. Eğer arada Advanced Strength iki olursa bütün bu planlar boşa gider. Gideriz. Overkill herifi gösterir. Vururuz, döneriz. Ama şu anda herifleri dokuz kişiye düşürmeyi becerdim. Mutlaka yani zorunda olmadığımız hiçbir şey almayacağız. Cleric'in elindeki bomba zorunlu mu?
Başka her şey şimdi. Sinan S M G'yi atmadığı için tabanca zorunlu. S M G ateşlemiyor herif. Şu bomba zorunlu mu? Yani bir tane şey alsak iyi olacak. Bir tane medikit bir yerde olsa güzel olacak yani. Tabanca zorunlu değil diyorsan tamam. Olmadı tabanca. O zaman buraya bir medikit aldım. Flamer'cıyı almayayım. Vurulan çünkü ya Flamer'cı ya Overkill olacağı için ben o medikit'i kime alacağım? Ice Flame'ı alıyorum demek ki. Ee, tabancayı söküp Cleric ateş üstüne sık- Evet, aynen öyle. yüzde yüz elli iki. Yani bir tane grenade bir yere alınabilir gerçekten. O grenade nereye alınır? Yani Cleric'e ya da Overkill'e alınır. Overkill'e biraz zor. Kılıçla giriyor. Şimdi karakterlerimizin basılı tutma ne takıntıları var onu bir hatırlayalım. Kaan loot'a koşacak, o çok kötü. Çok kötü. Ama lootlamak zorunluluğu var. Cleric'in yok. Bunun mümkünse birden çok mermi yakan hamleler yapmaya çalışıyor. Bu herifin şey kısıtlaması var baklavanın. Heavy cover kapılara gidip cover alması gerekiyor. <laughs> Öyle bir şey var. Heavy cover kapı varsa oradan cover alması gerekiyor. Sinan ben de loot kavmindenim diyor. Sinan'ın kısıtlaması da tüfeğini kullanmıyor. S M G'sini kullanmıyor. Hep kılıçla vuruyor. Manyaklarla gidiyoruz hikayeyi. Sanıyorum böyle gidiyorum. İki flashbang, bir bomba, bir roket, iki flame, roast filan. Çağlar sana çok iş düşecek abi. Bu işte. Overkill'le Cleric yanaşacaklar. Sniper ve gun desteğinde, heavy gun desteğinde çekilirken de flashbang'le, suppression'la falan yavaşlatıp düşmanı çekileceğiz. Normal tüfek yok. Gerçekten yok yani. Tüfek yok. Hikaye bu. Flashbang'ler ve suppression kullanarak çekileceğiz. Giderken de Overkill ve Cleric gidecek. Sanıyorum bu manyaklığa giriyorum ben. Arkadaşlar başarılar diliyorum. Kapıyı açar mısınız ha? Yanınıza Overkill'i verdim. Haydi gidin bakalım. Kaybetmesi imkansız bir takım olarak görev yerine intikal ettik. Şimdi bundan ötesinde artık ee, Intel değil de Alien'lara problemi var. Sınırları korumamız lazım. Border security önemli tabii abi. Abi senin recruit'e geçmeni ve supply'a geçmeni istiyorum. Papi. Madem hemen buldun bana liberation'ı, biraz zor da olsa. dört recruit, dört supply dedim sana. Şu Hindistan bitinceye kadar, biz Hindistan işini bitirinceye kadar sen adam sayını on üçe çıkarabilirsen çok memnun olacağım. Duvar kuralım işte. Gitti şey, Overkill duvar kurmaya gitti. seksen bir. Kara duman içinde bir Hindistan ofisinde sürekli telefon geliyor. Aynen öyle. Kapıyı açar mısınız görevde? Senden yeni bir görev özellikle istiyor değilim Papi. Bir tek buraya gelecek olan Advent gücünü durdurma görevi olabilir. O troop column mıdır? Şey midir? Ee, tren patlatma mıdır? Her neyse işte o görev var. <laughs> Allah'ın cezası bir assignment diyorsun. Ama o görevi şu anda kasmayacağım. Supply raid ha. Troop column ya da supply raid buraya hangisine getiriyorsa, hamburger yemek de yasak. Hangisine getiriyor bilmiyorum ama buraya adam getiren kolonu bulmanız dışında şu anda benim çok işime yarayacak bir görev bulamazsınız. O kolonu da bulamazsınız siz sekiz kişiyle. Siz adam recruit edin ve supply toplayın birazcık. Hızlıca bari adam recruit edin. Çünkü sonra o recruit ettiğiniz adamlara ihtiyacım olacak. Devam bakalım. Aha, adam recruit ettim dedi. Fang Ying Cheng recruited to Haven. Hemen Papi bir adam, güvenilir temiz bir çocuk daha buldu Papi. Yani tamam. Bu çocuğa ben kefilim dedi Papi bize. Inside the tech scam call center diyor. <laughs> Ağzıyla oynuyor evet abi. Al liberation al. Al adam istiyorsun al. Herif veriyor yani. <laughs> Papi'nin Haven'ı böyle bir yermiş bak. Resmini de koymuş oraya. Hello, this is Advent Tech Support. Advent Tech Support değil, X COM Tech Support. Sen Advent değilsin ama sen Intelligence'sın tabii. Her taraftan olabilir. Şimdi efendim Rajan Parvar, yani Kadir İnanır oluyor bu galiba. Yok işte Kadir İnanır o değil be. Kadir İnanır Namlet Tambe. Rajan Parvar ben burayı temizledim diyor. Göster bakayım nasıl temizledin. Tertemiz oldu mu? Beğendin mi? Olmuş mu? Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Temizlenmiş bu oda. Buradan bir çıkalım. Hintli temizliği. Evet. Hintli işi temizlik yaptı yani. Bir adet engineer'ım var. Proving Ground'da çok kasmaya gerek yok. O yüzden bir yer daha kazmak. Mesela şurayı kazmak. Rajan Parvar sen burayı kaz. Kaz bana. Supply column'da arıyorlar. Alo, yolu kaybettik, önümüze inek çıktı diye siz intercept ediyorsunuz. Evet. Papi'nin intelligence operasyonları böyle operasyonlar abi. Gerçekten öyle çok James Bond filmi sanıyorsanız yanılıyorsunuz yani. Gerçek bir intelligence officer olarak call center'dan yapıyor ne yapıyorsa. otuz gün dedi Rajan Parvar. Ben onu beğenmedim ama yapacak bir şey yok.
Papi'den bir engineer istersen beni dövecek artık. Papi senden bir şey istemiyorum Papi.
You've done a hell of a job keeping this ship together, Doctor.
Bir adam buldum dedin ha.
It's all we've got.
I doubt they thought anyone could get this heap airborne again.
Güvenilir bir çocuk diyorsun. Madem bu çocuk güvenilir bir çocuk, o zaman sen recruit'e devam et. Bir kişi daha supply'a ge- geçsin. yüz supply olduk. Güzel. Lone Wolf Training Lance Corporal Ali Yeni Ay altı saat. Lone Wolf'u alıyor. Devam edelim. Şimdi bu görevden önce beklediğim bir şey yok. Advanced Strength'te herkesin gözü. Dikkatle herkes Advanced Strength bire büyü yapıyor. Hello fellow humans diye kendi gelmiş. Papi de inanmış. Gelmiş işte, bakıyoruz. Go. Lance Corporal Ali Wolf Priest Yeni Ay. Lone Wolf olmaması düşünülemezdi. Lone Wolf oldu. Shadow Step. Does not trigger Overwatch. Hayda. Bu da ne biçimmiş, güçlü. Fena değil yani. Ben bunu not edeyim. Beyaz yani, yeşil değilse de Ali'ye ben bunu bir not edeyim. Çünkü does not trigger Overwatch kim olursa olsun güzel bir şey yani. Herifte Shadow Step var, unutmayalım. Adam Wolf Scout'muş tabi abi. Aynen öyle. Lone Wolf, Shadow Step. Sonra da ne olacağı belli. Gremlin'i Gremlin'i bırakacak. Onun bunun gırtlağını kesmeye, arkaya sızmaya falan falan. <laughs> Çift kişilik herif diyorum ya. Aa, Rafor zırhını çıkarmış. Kendine geldi oğlum. Serbülent adam bir kendine geldi. Bir toparlandı böyle. Ben herhalde şeyi yükleyince oldu. Anarchy's Children modunu açınca zırhlar bir titreyip kendilerine mi geldiler? Bilemiyorum. Bilemiyorum. Ama şunu biliyorum. elli yedi Bahadır. Baklavayı gönderemem. Baklava Fortify var baklavada ama alamıyorum. Bu kim? Barış elli yedi Low Profile alabiliyor ya da Tatar Shredder alabiliyor. Bunları biliyorum. Barış elli yedinin takımı şu anda hazır yatıyorlar. Barış'ı ben low profile için koyuyorum ya. Şu anda bir görev beklentimiz yok mu adam? Ya Papi'nin de görev aradığı yok. Adam bilgisayar tamiratı yapıyor öyle. Ha bak büyüdü. Liste büyüdü yani. Anarşik çocuklar modunda kendine geldi cümlesindeki mantık hatalarını bulun. Ya olur öyle. O bazen tersi düzüne denk gelir işte. Şey yapma. elli yedi. Abi low profile'ını al. Tertemiz. Çok güzel low profile. Her zaman güzel bir ability'dir. Bir de bu herif yaralanmaktan yaralanınca sinirlenen bir adam olduğu için iyi olur yani. Az yaralansın. Yaralanınca kontrolü kaybedip ateş etmeye başlıyor çünkü. Peki güzel, bir sıkıntı yok. Advanced Strength bir. Bu bir çok önemli bir sayı burada. Devam.
Bir durdum, gerildim. Ben gerildim. Bir şey olduğundan değil. Gerginlikten durdum. yüzde altmış iki. Ya bu iki olursa bu görev Extreme Light olamaz. Ne oldu? Tunca Zeki Berkurt iyileşmiş. Peki. Advat Hindistan'ı çok da iplemiyorsa işte inşallah. Niye jinx ediyorsun ki? Doğru söylüyorsun. Bastım. Sıfır. Boost Infiltration. Onu etmedim değil mi ben? Boost. Hmm. Extremely Light. Sıfır gün sıfır saat. Vulnerable Extremely Light. Çok güzel. Yakaladık. Tam istediğimiz yere getirdik onları. Resistance Contacts artı bir. Ama Capture Only diyordu. Bak şimdi demiyor. Ama diyordu yani. Ona göre kurdum takımı. Herhalde hala geçerlidir.